Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Uzun zaman olmuştu, yoktum buralarda. Başlıktan da anlayacağınız gibi üçüncü vize başvurum yine red gelince düştük yollara. Bingöl'e gidiyoruz. Daha önceki videolarımda da çok bahsetmiştim. Vize çıksın Avrupa'ya çıkacağım edeceğim diye ama kısmet değilmiş, olmadı yani. Üç defa red yedik üstü üstüne. Hepsi aynı onuncu maddeden. Şoför olmama rağmen vermediler. Evliyim, çocuğum var. Belirli bir ikametim var. otuz yıldır aynı yerde oturuyorum. Ama yine de olmadı. Kısmet değilmiş diyelim. Uzun zamandır da video atmıyordum. Uzun zamandır aslında şoförlük yapmıyordum. Ee, bırakmıştım yani vizeden sonra. Vize reddi gelince bıraktım, çıkmadım tıra. Bir dört beş ay fabrikada çalıştım. Vinç operatörü olarak. Ondan sonra yine düştük işte yollara. Anlayacağınız gibi. Videoda gördüğünüz gibi. Arabamız, bugünkü arabamız iki bin yirmi model Mirrorcam on sekiz kırk sekiz. Devirme dorse var. İnşaat demiri götürüyoruz. Bingöl Gence gidiyorum. Yola çıkmışken dedim biraz video atayım. Bazı arkadaşlar sağ olsunlar soruyorlar. Ses yok, seda yok, ne yaptın? Bekliyoruz filan diye, Allah razı olsun. Birkaç tane de böyle gereksiz var her yerde olduğu gibi. Şey yazmışlar bana. İşte senin de ne yaptığın belirsiz. Şöyle böyle. Sanki vize benim elimde olan bir durum da. E vize çıkmayınca olmuyor yani. E, kullanmadığım arabanın da gidip de videosunu çekemem. E, sırf video atmış olayım diye de gidip de hani milletin arabasını alıp da ver araba tanıtımı videosu yapayım da diyemem. Zaten videolarımdan görüyorsunuz benim öyle bir çok bir tanıtım videom şuyum buyum yok. İnsanlar neye ihtiyaç duyuyorsa, ne lazımsa yani onlara göre. Kimine işte eski arabalardan bahsettim. Kimine esnaf kefaletten tır kredisi nasıl alınır onlardan bahsettim. Hatta geçen günde asker bir abimiz aradı, bu işi yapmak istiyormuş. Ben videoyu atalı bir sene olmuş mesela, videoyu yeni izlemiş. Facebook'tan ulaştı bana. Ben insanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Yani şu arabayı mesela ben size tanıtsam neyi tanıtmasam ne, YouTube'a girseniz bunun elli bin tane videosu vardır. Herkes araba tanıtıyor ediyor. Yaptığım işi ben göstermek istiyordum insanlara. Hani bir bilgisi olur, ilgisini çeken bir şey olur ya da eksik olduğu bir şey olur. Tabii ki ben her şeyi çok iyi biliyor değilim de. Kendi bildiklerimi en doğru şekilde sizlere aktarmaya çalışıyordum. Benim derdim buydu. Hani bir YouTuber olayım, şu olayım, bu olayım değildi.
Dediğim gibi yine düştük bakalım yollara. Bingöl'e gidiyoruz. yirmi sekiz ton yüküm var. Şuradan dorse gözüküyor. Biraz belki görebiliyorsunuzdur demirleri. Bir şantiyeye gidiyormuşuz. Yükledik bakalım, önümde bir sekiz saat kadar yolum var. Hatay'dan çıktım ben. İskenderun'da oturuyorum. İskenderun'dan yükledim. Şimdilik böyle. İlk defa Bingöl'e gidiyorum. Daha önce Erzurum, Kars, Iğdır çalışıyordum kendi arabam varken. Sadece Bingöl'den Karlova üzerinden geçiyordum. Şu an ilk defa Genç, Bingöl Genç'e gideceğim. Daha önce hiç gitmedim. Şantiye şefinden de konum istedim. Sağ olsun konumunu da attı. Artık oraya gece mi inerim bilmiyorum. Saat şu an beşe yirmi var. Aynen. Uykum gelmezse yetişebilirsem takografımın saati var. Yetişebilirsem orada yatmak daha iyi. üç gibi, üç buçuk gibi oraya varabilirsem inşallah. Sabah kalkar boşaltırım zaten. Devirme dorse, yana devirme. Kapakları açıp yana devireceğim. Onun da videosunu çekerim. Allah'tan bir kaza bela olmazsa. Uygun şartları sağlayabilirsem eğer. Daha önceki videolarımda vardı devirme dorse ama. Aynen atmıştım. Daha önce de videomda vardı. Yine aynısı, görmeyen arkadaşlar olursa, yeni gelenler olmuşsa eğer, var ki yeni gelenler de oluyor. Ben yaklaşık yedi sekiz aydır video atmıyorum galiba. Aynen, ama hala yeni gelenler de oluyor sağ olsun. Eski videolarım e, düşüyor galiba YouTube'dan önlerine, abone olanlar da var. Dediğim gibi arkadaşlar şimdilik böyle. Çıktık yola gidiyoruz. Yolda güzel bir yerler, bir şeyler görürsem, ilk defa gittiğim bir yol. Yine videoyu alacağım. Yine bir sohbet muhabbet ederiz. Benden e, istediğiniz bir şey varsa, hani şöyle bilgi almak için istediğiniz bir şey varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Bildiğim bir olaysa, yani bildiğim bir konuysa eğer muhakkak ki cevaplarım. Hemen cevaplayamasam bile iki gün, üç gün, yani ne zaman görürsem muhakkak cevaplarım onları da. Bilmediğim bir konuysa değer bilen abilerim, arkadaşlarım falan varsa kendi çevremde öğrenir, size en doğru bilgiyi de iletmeye çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yolda çok video çekme fırsatım olmadı. Yani öyle gösterilecek güzel bir yer yoktu, bir şey yoktu. Ama şimdi Diyarbakır'a giriyorum. Diyarbakır'ın girişindeyim. Hep duyardım derlerdi. Doğu'nun Paris'i Diyarbakır diye. Şehrin girişi güzel gibi görünüyor. De içini göreyim. Görmeyen arkadaşlar dolu, onlara da buradan akşam sefası bir Diyarbakır gösterelim dedim.
Yaklaşık iki yüz kilometre yolum kaldı. üç saate, üç buçuk saate yolun durumuna göre girerim diye düşünüyorum. Tam da bilmiyorum. Yolu ağır mı, düz mü, rampası var mı, inişi var mı pek bilmediğim için. Gidelim bakalım, bu yolları biz de görüyoruz. Daha önce Diyarbakır'a geldim de akşam gelmemiştim. Diyarbakır merkeze de girmemiştim daha doğrusu. Silvan üzerinden geçmiştim. Şimdi Diyarbakır merkezinden geçeceğiz. Şehrin girişine daha on iki kilometre var. on iki kilometre öncesinden bu ışıklandırmalar başlamış. Gerçekten ışıklandırması falan çok güzel. Yolları tam yeni asfalt değil ama birkaç böyle biraz sendeleme oluyor arabada. O da bizim gibi araçların yüzünden biraz da. Bu yollarda tonajlı arabalar çok oluyor. Haddinden fazla da yükleme yapanlar da oluyor. Ki bunlardan biri de daha önce bendim. O zamanlar bizim bölgemizde tonaj atmayana iş vermiyorlardı maalesef. Mecbur atıyorduk. kırk ton, elli ton. iki bin beş model Aksor'um vardı benim. O arabaya elli ton atıp Kars'a gitmiştim bir defa. Sanki bütün yükü ben sırtımda götürmüş gibi oldum. Aksor'un aracı değildi. Tabii şimdiki arabaların hepsi yiğit. Hepsi güçlü yani. Otomobil gibi gidiyorlar. Ama yine de tonaj bu arabaların hakkı değil. Bu arabalar üretilirken zaten belli bir kotası oluyor yani. Hani bu araba kırk tonu geçemez, kırk iki tonu geçemez. Aslında kırk tonu geçemez ama iki ton opsiyon olarak yapmışlar. kırk iki tonu beş kilo bile geçse, e, ceza yazma hakları bulunuyor. Yani bizim şoförlerimiz bazen itiraz ediyor. Ya abi kırk iki tonu yüz kilo geçti, el insaf filan. Ama bunu anlatamıyorlar. Normalde bizim yükleme sınırımız kırk tondur, geçemez. kırk iki tonu yani iki ton da işte mazot şoför, e, ilavesi edilmiş şeklindedir böyle. Ama anlamayan adama anlatamıyorsun. Anlamak istemiyor insanlar. Şu kamera aynadan ya, şundan aşırı rahatsızım. Şurada da var. <clears throat> Ee, geri manevra yapacağım zaman, depoya falan yanaşacağım, indirme ya da boşaltma yerine yanaşacağım zaman, yükleme yerine yanaşacağım zaman bu beni o kadar yanıltıyor ki. Hani arabayı çok döndürmüşüm gibi gösteriyor. Halbuki hani inip arabaya bakıyorum, ben neredeyse araba hiç yerinden oynamamış gibi, hiç manevra yapamamışım gibi. Aşırı yanıltıyor. Çok rahatsız etti beni. Yani bu çok da güzel bir olay değil. İmrenen arkadaşlar varsa bence hiç vazgeçsin yani. Ve bu, e, arabayı alırken de bu şekilde istediğiniz zaman daha pahalı oluyor diye biliyorum. Üzerine bayağı bir ilave para istiyorlar. Bence kesinlikle gereksiz. Hani çok kullanışlı bir şey değil yani.
Şoförleri de hani süren abilerimiz, kardeşlerimiz de vardır illa ki, onlar da fikirlerini belirtirse siz de fikir sahibi olursunuz ama ben kesinlikle beğenmedim. Ben bu çok boş bir iş bence. Arkadan araba geliyor, işte buradan ışığı vuruyor, gözünü alıyor, parlıyor. Yani bir rahatlığı yok, bir şeyi yok. Kullanışlı bir şey değil. Ama adamlar yapmış, şimdi tutup da sökemiyoruz yani, aynada takamıyoruz. Kendi arabam olmuş olsa ben bu şekilde tercih etmezdim. Ama alan insanlara da bir şey diyemiyoruz. Muhtemelen onlar da memnun değildir ama şoför sürdüğü için. Bundan öncesinde bu arabada bir abim çalışıyordu. O beğenmediği için bu kamerayı demiş ben diğer arabaya geçeceğim, aynalı olana geçeceğim. Ben demiş onda süremiyorum, gece gözümü alıyor diyor. Kesinlikle haklı. Araba dediğiniz şöyle aynalı olacak. Yavaş yavaş merkeze yaklaşıyoruz. Sonra burası da merkez de. Yol üzeri. Burayı deprem çok etkiledi mi bilmiyorum. O on bir ilin içinde var mı bilmiyorum da biz on bir ilin içindeydik depremde. İnşallah etkilememiştir. Çok insanımızı kaybettik çünkü bizim olduğumuz yerde de öyle. Urfa etkilendi biliyorum ama Diyarbakır var mı işlerinde bilmiyorum. Binalarda bir şey görünmüyor. Ama tabii gündüz gözüyle bakmak ayrı bir şey. Ama evlerin ışıkları falan yanıyor. Muhtemelen zarar görmemiş. Çok şükür. Güzel. Benim hoşuma gitti. Işıklandırmalar falan çok iyi. Bu her şehirde olmuyor aslında. Mesela bazı şehirlerde çok kısa mesafeli olarak tutuyorlar. İşte dediğim gibi ben mesela girişe on iki kilometre vardı. Işıklandırma başladı. Ve çıkışına kadar ne kadar sürecek bilmiyorum. Hani ortalama yaklaşık bir yirmi kilometreyi böyle aydınlatmışlardır. Böyle olması çıkıyor çünkü bakın ışıklar falan var, işte insanlar geçiyor. Hadi burası diyelim ki kavşak. Ama mesela e, biraz daha geri tarafımda çocuklar yola atlıyor mesela, dışarıda oynuyorlar. Yaz geldiği için hava da sıcak, çok soğuk değil. Mesela çocuğu zapt edemezsin. Işık olmasa bir şey olmasa göremezsin ama ışıklandırma olduğu için en azından çok net gösteriyor yani. Bence on numara olmuş, çok güzel. Aynen, insanlar şöyle evlerinde oturuyorlar. Bir sıkıntı olmamış. Ama bak işte. Biz buna çarpsak tırcı suçlu olur. Her yerde tırcılar suçlu zaten. En soldan geldi, en sağa atladı araba.
Yolda olanlar zaten böyle her şey başına geliyor. Neler neler görüyoruz. Kusura bakmayın, camı falan da biraz kirli. Daha arabayı ben bugün teslim aldım. Hemen e, sabah aradılar. Yükleme yerim çıkmış. Hemen yüklemeye gittim. Yolda da yıkattıracak bir yer bulamadım. Vardı ama kalabalıktı. Genelde lokantaların yanında falan oluyor ama ücretli olmadığı için de loka-, genelde yani doğu tarafına giderseniz lokantaların yanında böyle yıkamalar oluyor. E, lokantaya ait olduğu için oraya da bir personel bırakmışlar. Ücret almıyorlar. İşte yıkayan personeli harçlık gibi cebine ufak tefek bir şey koyanlar oluyor. Çok kalabalık olduğu için ben yıkattırmadım, yani onu beklemedim. Sadece yemeğimi yiyip çıktım. Yarın bir yer bulursam ya da memlekete döndüğümde bir yer bulursam güzel bir yıkama, yağlama yaptırırım. Plate'in durumunu da bilmiyorum. Yağ var mı? Yağ durumu nasıl? Bilmiyorum. Onlara da baktıracağım gidince. Komple bir yıkama, yağlama yaptırayım yarın bir gün. Başımıza bela olmasın bu bizim. Durum böyle arkadaşlar. Diyarbakır'ı görmeyen varsa da benim obje-, objektifimden biraz iki dakika üç dakika da olsa böyle görebilir. Buraları keser miyim, hızlandırır mıyım bilmiyorum ama e, muhtemelen yapmayacağım. Görünsün diye. Şöyle bak, ciğerci var. Diyarbakır'ın ciğeri meşhur diyorlar. Ve bayağı kalabalık. Size görünüyor mu bilmiyorum da telefonda. Şimdi karşımıza Silvan, Bingöl, e, Bitlis var. Silvan muhtemelen sağa doğru yol ayrımı vermesi lazım. Öyle hatırlıyorum. Ondan sonra İnşallah Bingöl'e varacağız biz de. Bu arada arabadan e, bahsedeyim. Zaten söylemiştim. Araba iki bin yirmi model. on sekiz kırk sekiz ama bu arabayı on sekiz elli üç olarak formatlamışlar. Orijinali dört yüz yetmiş altı beygir. Ama şu an kaç beygir üretiyor onu bilmiyorum. Newton, e, torkunu da bilmiyorum. Sadece söyledikleri araba on sekiz elli üçe formatlı. Ona göre kullan demişlerdi. Ben pek aşırı bir fark göremedim. Çünkü zaten genel yapım itibariyle ben arabayı sakin kullandığım için hani böyle koptur koptur gitmiyorum. Rampalarda filan arabaya yüklenmek istemedim. Denerim aslında ama arabaya yüklenmek istemedim. Çünkü ne kadar gaza bastığımız zaman mazottan gidiyor. Yazık günah, insanlar bu arabaya mazotlara bir dünya para veriyorlar. on sekiz elli üçe formatlamışlarsa da hayrını görsün. Ben denemedim, onun için pek bir etkisini bilmiyorum.
Arabayı power'da kullanmıyorum. Ekonomide de kullanmıyorum arabayı ben. Ekonomide kullandığın zaman seksen beşi geçmiyor ve gaz yiyişleri biraz daha hantal oluyor gibi. Bilmiyorum sizde öyle oluyor mu da, yani gerçekten öyle bir şey var mı bilmiyorum da ben öyle hissediyorum. Bazen düz yollarda doksana kadar, seksen dokuza kadar çıktığım olduğu için ekonomide, ee, şurada ekonomi yazar A'nın yanında, şöyle göstereyim. Bu power, bu ekonomi. Bu modda olduğu zaman araba düz yolda da bassanız seksen beşi geçmiyor. seksen beşe sabitlemişler orada yani. Onun için ben orada kullanmıyorum. Düz yolda rahat yol alayım diye seksen dokuz, seksen sekiz, doksana gittiğim zaman onunla uğraşmak istemiyorum. Arabayı hep A'da kullanıyorum böyle. Power'da. A dediğimde aslında otomatik de manuel olarak gösteriyor onu. Ben yanlış söyledim, onun ismini bilmiyorum. Power'da da kullanmıyorum, ekonomide de kullanmıyorum, onu söyleyeyim. Ortasında kullanıyorum. Arabada ufak bir e, ses var. Size geliyor mu, yansıyor mu bilmiyorum. Araba düşük devir gittiği zaman önden e, bir parça sallanıyormuş gibi ses geliyor. Yani devrini bulduramadığım zaman. O rahatsız etti beni. Gittiğim zaman onu da soracağım. Süren şoför abime de soracağım, bu sesten haberi var mıymış? Ya da bu neyden kaynaklanıyor bilmiyorum. Ama çok rahatsız edici bir ses. Yani çok gürültü yapıyor bana. Şimdilik böyle. Yollar güzeldi, iyiydi. Sakin geldim. Kazasız belasız geldim buraya kadar çok şükür. Bundan sonrasında öyle devam ederim inşallah. Size buraları gösterebildiğim kadar gösterdim. Akşam biraz daha e, güzel görünüyor böyle ışıklar falan olunca. Gündüz bu kadar dikkat çekici bir şey yoktu. Daha önce geçmiştim. Her şehrin bir akşam güzelliği vardır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar benden. Muhtemelen artık e, videonun devamını sabah çekerim. Bu saatten sonra burayı geçtikten sonra, çünkü yollar karanlık, çekilecek bir yer yok. Doğru düzgün de görüntü alamam. Muhtemelen sabah Kantar'da çekebilirsem Kantar'dan sonrasını başlarım. Yükü yana devireceğiz. Onu da gösteririm size. Ondan sonra yükü boşalttıktan sonra maden yükümüz varmış Bingöl Genç'ten. Bir aksilik olmazsa, iptal durum olmazsa ee, yükü boşalttıktan sonra oraya gidip maden yükleyeceğim. Sabah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Günaydın arkadaşlar. Hepinize merhaba. Arabanın imdat körüğü patlamış. Dışarıdan çekemiyorum. Şöyle kameradan göstermeye çalışacağım. Aynen demiri döktük bu şekilde. Şöyle de Göstereyim. Şöyle, şöyle göstereyim arkadaşlar. Demiri buraya devirdik. Devirme dorse böyle. Bu kadar kalkıyor. Şantiyeye geldik. Arabamız perişan. Çamurlara baktık. Bunu böyle üç tane piston kaldırıyor. Şuna bakın, lastiklerin arası bile dolmuş. <laughs> Allah Allah. İşte böyle. Böyle göstereyim size. Buradan da maden yüklemeye gideceğiz. Oranın yükleme sahası nasıl bilmiyorum. İnşallah böyle bir yer değildir. Beni şu üst köylerde görünen yukarıda bir gölet yapımı varmış. yirmi kilometre. Oraya göndereceklerdi. Arabanın çıkmayacağını söyledim. Sonra gittik kendimiz baktık arabayla da. Kendi dört çarpı dört arabaları çıkmadı. Tırın oraya çıkmasını istiyorlar. Çıkarmadım ben de. Patronumuza da görüştük. Buraya boşalttık. İçerinin videosunu çekecektim ama e, demir madeniymiş. Telefonla video falan çektirmiyorlar. Sanki altın madeni, onu anlamadım da. İçerisi çok güzel ama. İşçiler için mesela futbol sahası var, voleybol sahası, basketbol sahası. Gelen şoförlerin yemeğini çayını veriyorlar. Daha önce böyle bir maden ocağı görmemiştim, ben karşılaşmamıştım. Önde kepçe gidiyor. Ben üçüncü sıradayım. Biz de peşine düştük. Yükleyeceğimiz maden orada. Demir madeniymiş. İskenderun'a götüreceğiz. Limana indireceğiz. Oradan da gemilere yükleniyor. Artık nereye gidiyor bilmiyorum. Basar tonaj yüklüyorlar burada. Araba neyi kurtarıyorsa onu alıyorlar. Ee, benim arabam yirmi yedi tonu kurtarmıyor. yirmi altı buçuk, yirmi altı altı yüz filan. Onu kurtarıyor. Düştük bakalım, peşine gidiyoruz. Dağın başındayız. Daha önce Malatya Nurhak'tan yüklemiştim. Burası oraya göre çok sistemli. Kapıda güvenlik falan var. Yemek saatinde falan hiçbir işlem yaptırmıyorlar. Arabanı park ettiriyorlar. Nurhak öyle değildi. Yol geçen anı gibi. Yoldan geçen arabaya maden yükleyip gönderiyorlardı. Burası bayağı kurumsal bir yere de benziyor. İşçiler için de bayağı güzel bir yer. Yani ne kadar güzel olursa olsun yani dağın başında. Şantiye ortamı farklı. Herkes şantiye ortamında çalışamaz. Allah yardımcısı olsun burada çalışan işçilerin de. Karşıda yine güvenlik var. Telefonu görmeden ben videoyu kapattılar. İlk araba yüklüyor. <clears throat> Benden önce bu araba var, onu yükleyecek. Yüklemesi Allah'tan kısa sürüyor. Kaç kova atıyor bilmiyorum da birinciye attı, bu ikinci kova. Bu madenin biraz ağır olması lazım galiba. Bilmiyorum.
Demir madeniymiş, yurt dışına gidiyor. Keşke her yükleme bu kadar kolay olsa. Bazen saatlerce. Bugün mesela sabah altıda kalktım. on bir buçuk on iki civarıydı boşaltma yaptığımda. Boşaltma işlemi bile çok uzun sürdü. Yani bekledik. İstedikleri yere gitmedim. Arabanın çıkmayacağını söyledim. beş saat onların orada keyfini bekledik. Ne yapacaklarını düşündük. Devirme dorseli yani üç dakikada işim bitiyordu normalde ama çok vakit kaybettik bugün. Vardır bunda da bir hayır, yapacak bir şey yok. Bu arabaya, şu giden arabaya iki kova attı sadece. Ee, onun kovasında da kantar var diye biliyorum. Ona göre yükleme yapıyor. Şimdi ikinci araba geldi. Bakın buna kaç kova atacak. Bunların hepsi İskenderun'a gidiyor. İskenderun limana. İşte Diyarbakır arabası. Az önce giden o da Diyarbakır arabasıydı. Arkamda Konya arabası var bir tane. Ben Payas İskenderun arabasıyım zaten. Hı, bir kova attı en arkaya. Bir de en öne atacak, bitirecek galiba. Madenimizi yükledik. Yola çıktık arkadaşlar. Diğer arabayı gösteriyordum. Güvenlik arkadan geldi aynadan. İşte e, telefonu kapat diyecek sandım. Onun için kaydı durdurdum. Arabayı öne al diyormuş. Daha sonra zaten sıra benimdi. İki kova attı. Arabamızın basar tonajına ulaştık. Şimdi memlekete doğru yola çıktık. Yolculuk İskenderun'a. Biraz da dedim yolları göstereyim size. Maden ocağına giden yollar nasılmış diye. Bunların hepsi maden yüklemeye gidiyor. Yol o kadar e, kötü ki. Bir de dik rampaları vardı. Bu araba beş yüz otuz beygir olmasına rağmen ikinci vitese kadar düştü. Arabayı power'da kullanıyorum şu an. Şu an frensiz. Hiç frene basmadan motor freniyle iniyorum. altıncı viteste. Bu sefer basarımızı biraz açtı. Normalde yüklemiyorlarmış ama şu an yüküm otuz ton civarı geldi. Geri indirme işi de yok bunda. Kantarda ne tarttıysa öyle gönderiyorlar. Buradan sonrası yollar asfalt. Ama yollarımız eee, çok ağır. Buraya gelirken iniş vardı. Şu an yüklü uzun bir rampa çıkacağım. Mazotun da anasını ağlattık bu arada.
Böyle. Yollarımız ağırmış yani. İlk defa geliyordum ben bu yollara, zaten söylemiştim. Çok ağır yollar. Yani bu yükle e, buradan İskenderun altı yüz on üç kilometreymiş. Yani normal şartlarda yolumuz düz olsa dokuz saat içinde oraya gireriz ama yoldan dolayı on iki on üç saat sürdüğü oluyor. Molaları veriyoruz mecbur. Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar, merak ettiğiniz bir şey olursa, fikir almak istediğiniz, merak ettiğiniz bir olaylar olursa, bilgim dahilindeyse yine yardım etmeye çalışırım. Sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Kendim net bir bilgiye sahip değilsem de bilen birilerinden öğrenip size en doğru cevap vermeye çalışırım. Bir sorunuz, bir söyleyeceğiniz bir şey olduğu zaman yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ee, Instagram'dan, Facebook'tan ulaşabilirsiniz. O adreslerimi de bırakacağım açıklamaya. Oradan istediğiniz zaman hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Şöyle yolları da göstereyim biraz size. Ee, telefonumda çift video özelliği var. Yani çift kamerayı aynı anda çalıştırıyor. Normalde hem yolu gösterip hem de e, sizinle sohbet etmek isterim. Yani beni görmenizi de isterim ama arabaya ilk bindiğim için malzeme almadım daha. Telefon tutacağım falan da yoktu. Ee, onun için böyle tutmak zorundayım. Bir sonraki videoda inşallah daha güzel e, çekimler yaparım. Şimdilik benden bu kadar. Bu video bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram adresim, Facebook adresimi açıklamaya koyacağım. Oradan ulaşmak isteyenler bana ulaşabilir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.